Tempocu TV'den herkese iyi akşamlar, selamlar. 17 Ocak 2025 Cuma İzmir programıyla beraberiz. Yarın 7 koşulu bir program var İzmir'de. Valla bugün Dündarzade, dün konuştuğumuz Dündarzade beni yani hakikaten büyük hayal kırıklığına uğrattı. Demek ki hala Safkan'ın devam eden sıkıntıları var. Sorunları devam ediyor. Yoksa bu kadar kötü koşmasının bir izahı olamaz. Son 400'e kadar gelip 400'den sonra <clears throat> geriye geriye adeta durması yani muhtemelen bir sıkıntısının hala olduğuna işaret. Antalya şablonunda, akşamki Antalya şablonunda sizle paylaştım toplulukta. Saatlerimiz de şu an 19.12. İlk ayak koştu. İlk ayağa geçtik. İnşallah son ayağa kadar gideriz. Antalya programını içeri alırız inşallah deyip geçelim günün ilk koşusu 7'li plasenin ilk ayağına. Burada Tugay Alıcı'nın son 4 idmanını kendisinin yaptırdığı, yarın içinde kendisinin bineceği 2 numaralı Baytüre bence 7'li plase ayağı için yeterli olacaktır. Ben Baytüre'nin ilk iki içinde bitireceğini düşünüyorum. Günün ikinci koşusu altılı ganyanların ilk ayağı 1900 metre kum, 3 yaşlı İngilizler maiden mücadele. Şimdi burada yarış belirli bir sürate binecek. Önde gitmeyi seven isimler var. Bocce, Bayışçı, Black Breeze, King Can Polat önde bir tempo kuracaklardır muhtemelen. Koşu 1900, sonunu nasıl getirecekler? Vallahi bilmiyorum. Fakat burada bir bekleme yarışı yapıp sonlarda etkili gelmesini beklediğim <clears throat> 7 numaralı Kinomoy Girl ilk şanslı isim bende. Daha sonra son galoplarında çok hazır gördüğüm <clears throat> Black Breeze ikinci şanslı isim. Sonrasında grubun tecrübeli ismi kazanması da normal sonuç olacak olan 1 numaralı Bocce 3. sıradan vereceğim isim. Bu üç isim küçük orta kuponlara yetebilir. Yeri olanlara son koşusunda Dilbağ 2 alıp performansını arttırarak bu yarışa katılacak olan King Can Polat ve yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan fakat muntazam idmanlarıyla benim beğendiğim The Big Bang deyip sıralamam 7-3-1 bir çizgi 4 ve 6. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı 1900 metre kum. 4 ve yukarı İngilizler handikap 16 koşu.
Yaklaşık 7 ay aradan dönüp İzmir'de yine bu mesafede Before or After ve Dubai Express arkasında yakın aralarla üçüncülük alırken nefes açtığını düşündüğüm, ayın 12'sinde yaptığı son idmanında da yani rekor sayılabilecek derecelere imza atan, yarın yine çok iyi koşmasını beklediğim 2 numaralı Essen ilk şanslı isim bende. Daha sonra İzmir'de bu mesafelerde iyi yarışları bulunan, artık eli kulağında olduğunu düşündüğüm 3 numaralı Speed Hunter ikinci şanslı isim. Sonrasında sevdiği mesafeye çıkacak olan, iyi koşmasını beklediğim 7 numaralı Rotaraktör üçüncü şanslı isim. Daha sonra ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan, son koşusundaki dördüncülükle de kıpırdanmalar gördüğüm 5 numaralı Rintintin bu koşu için yeterli gibi gözüküyor. Fakat yine yerimiz varsa rakip arayanlara son dönemde İzmir'de iyi yarışları bulunan, yarın yine bu gruba kafa tutabileceğini düşündüğüm 4 numaralı Berit ve son 800 galobunu beğendiğim bomboş kilolu 10 numaralı Okçu Bey bu koşuyu kapatır düşüncesindeyim. Sıralamam 2, 3, 7, 5, bir çizgi 4 ve 10. Dördüncü koşu altılı ganyanların 3. ayağı 1200 metre kum. 4 yaşlı Araplar 4 şart mücadele. Burada ben 3 ismin koşuyu kapatacağını düşünüyorum açıkçası. Birbirinden ayırmadan 1 numaralı Ateş Bahar, 2 numaralı Bedrefter ve 3 numaralı Söğüt Efesi'ni yazdığımız zaman burayı rahat rahat izleriz. 1, 2, 3, 3, 2, 1 ben de ayırmadan kuponlarda bulunması gereken isimler bence. Beşinci koşu altılı ganyanların 4. ayağı 1900 metre kum. 4 ve yukarı Araplar kısa vade 6. Şimdi yarın herkes bu koşuda o bir çeliğe yüklenecek. Büyük ihtimalle AGF oranında 45-50'lerde çıkar. Çok kişi de o bir çelik üzerinden kurgusunu yapacaktır. Fakat ben o kadar güvenemiyorum. Favori hanesinde olmasına ya da kazanırsa kazanmasına hiç lafım yok. Ama ben iki tane ciddi rakibi olduğunu düşünüyorum o bir çeliğin. Şimdi yarışı koşturacak olursak o bir çelik kafayı alacak, gidecek, arkasına Kozmos, Hızlı Emel ve Has Tarkan sıralanacaklar. Hatta ben Has Tarkan'ın o bir çeliği liderlik konusunda da zorlayacağını ve yoracağını düşünüyorum. <clears throat> Bu sebeple de Hastarkan'ın bir didişmeye gireceğini o bir çelikle düşündüğümden düzlükle beraber sonlarda çok sert gelmesini beklediğim Hastarkan avantajlı 4 numaralı Mahirini benim ilk şans verdiğim isim olacak. Daha sonra önlerde bir didişmeye girmediği halde kendi yarışını yapabilirse tabii ki 5 numaralı O Bir Çelik çok şanslı isim. Ve idmanlarında çok formda görünen Muhammed Mirbilgin dersindeki Kozmos bu yarışın galibini belirler. Sıralamam 4, 5 ve 3. 6. koşu altılı ganyanların 5. ayağı 1900 metre kum 3 yaşlı İngilizler maiden yarış. Bu mesafe ilk kez çıkacak olan safkanlar var. Bir yere toplanmışlar. Bence günün en zor yarışı burası. Önde tuttuğum bir isim var fakat yeri olanlara da önereceğim isimler var. <clears throat> Ya burayı tekleyip geçeceğiz ya da yanına isimler yazacağız. Öyle bir koşu burası. Bir Victory Gallop temsilcisi olan bu mesafeyi de yapabileceğini düşündüğüm, İdman pistinde de diğer isimlerden daha iyi gördüğüm 7 numaralı Trouble Boy benim alternatif tekim olacak. Tek atanlara hiç lafım yok. Fakat sığınıp bekleyeceğimiz bir isim olur. Küçük bütçeli küp kuponlar için de yetebilir. Yanına rakip arıyorsak ya da yerimiz varsa mutlaka bulunması gereken isimler 1-2 isimle bitmez. Çünkü birbirine çok yakın isimler var dediğim gibi. Ya 7 numaralı Trouble Boy'u tek atacağız ya da yanına 1 numaralı Ventum, 2 numaralı Aybar Fırtınası, 4 numaralı Black Fig, 5 numaralı Luke Skywalker, 6 numaralı Speedy Pilot'ı mutlaka yazmamız lazım. Ya da dediğim gibi az bütçeli, küçük bütçeli oyunlarda 7 numaralı Trouble Boy yeterli olabilir. 7. koşu altılı ganyanların son ayağı. 1400 metre kum 4 ve yukarı İngilizler satış koşusu. Evet, günün son ayağı sona kadar gelip artık ikramiyeyi almayı bekleyeceğimiz koşuya geldik. Yaklaşık 3 ay gibi bir ara verdikten sonra Antalya'da önce sentetikte daha sonra da yine Antalya'da Kabakum'da iki kez üst üste yarış görüp beşinciliklerle sahadan ayrılırken Nefes kondisyon eksiğini kapattığını gördüğüm, 17-18 günlükte bir dinlenme sürecinin ardından bu koşuya da ilmek ilmek hazırlanan, Salı günü yaptığı 600 galobunda da pırıl pırıl gördüğüm 3 numaralı My Private gün özelinde benim en güvendiğim isim olacak. Ben yarın My Private'ın kazanmasını bekliyorum. Son ayakta 3 numaralı My Private benim bankom. <coughs> Sizlerle büyümeye, birlikte büyümeye devam ediyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Her zaman dediğimiz gibi bahtımız açık, şansımız bol olsun. Hoşça kalın, hoşça kal yarın.